Temiz havada yürümesi çok güzel. Kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Kesinlikle Enes amca. Yürümek çok güzel.
Yeni şeyler gelmiş markete bebek Sonic, baksana.
Bunlar ne? Aa, yüzük. Satın alalım mı Enes amca?
Olur. Gel alalım. Bakalım burada ne varmış.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun efendim, ne için geldiniz?
Biz yüzük almak istiyoruz. Yüzükler satılık mı?
Evet, satılık ama maalesef Sonic'ler alabilir bir tek.
Tamam. Bebek Sonic işte.
Ben bebek Sonic'im. Benim alabilmem gerek.
Maalesef sen gerçek bir Sonic değilsin.
Nasıl? Bunca zaman ben dolandırıldım mı?
Sen gerçek bir Sonic'sin bebek Sonic. O bizim kalbimizde gerçek bir Sonic, tamam mı? Onu üzemezsin. Anladın mı?
Üzgünüm, dışarıda tabelada yazıyor. Sadece Sonic'lere özel.
Nasıl? Tabela mı varmış dışarı? Harbiden bebek Sonic, sen bunu görmüş müydün?
Evet, giymeden önce gördüm. Ama ben de bir Sonic'im değil mi?
Üzülme bebek Sonic. Bunları almanın bir yolunu biliyorum ben.
Nasıl alacağız?
Merak etme, sen üzülme yeter ki. Arkadaşlar şimdi izleyin bakın. Bu Amy Rose'a haddini bildireceğim ben. O yüzükleri alacağız. Hem de parasıyla.
Enes amca lütfen alalım. Çok istiyorum.
Benim aklımda bir plan var bebek Sonic. Benim bu gizli yerimi sakın kimseye söyleme.
Gizli yer mi? Nerede?
Bak burada. O tarafta değil. Gel buraya. İşte burada.
Vay! Oha!
Evet, sakın kimseye söyleme. Olur mu bebek Sonic?
Tamam Enes amca. Ne yapacağız şimdi burada?
Şimdi burada kıyafetlerimizi giyeceğiz.
Wow! Şu Sonic'lere bak. Shin Sonic'ler ve Şengarenk Sonic.
İstediğini alabilirsin buradan bebek Sonic.
Vay be! Şu rengarenk Sonic ne kadar havalı.
Evet evet, o yeni. Şimdi bunları alıp kafamıza takacağız. Ardından bakalım bize yüzükleri satıyor mu yoksa satmıyor mu göreceğiz. Hadi tak bebek Sonic. İşte dönüştüm.
Wow! Acayip iyisin.
Sen de çok iyisin. Rengarenk olmuşsun. Ben de Shin Sonic oldum. Şimdi kesin var ya bize onları vermek zorunda. Çünkü şu an Sonic'iz değil mi? Hiç anlaşılmıyoruz. Arkadaşlar siz de sakın yorumlarda yazmayın. Amy Rose zaten birazcık da kafasız. Bize neden vermiyorsa sadece Sonic'lere satılır mı yüzükler?
Aynen ya. Bir tek Sonic'lere yüzük mü satıyor? Ne kadar saçma bir sistem.
Kesinlikle sana katılıyorum bebek Sonic. Bu yüzükleri kesinlikle satın alacağız şimdi. Merhaba Amy Rose. Kolay gelsin. Biz gerçek Sonic'leriz.
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun, ne istiyorsunuz?
Ben iki tane şu yüzüklerden almak istiyorum.
Tabii ki efendim, tanesi yüz dolar, toplam iki yüz dolar.
Tamamdır. Şöyle vereyim iki yüz dolarınızı. Bir, iki. Oldu mu?
Evet efendim, buyurun alabilirsiniz.
Siyah bende. Merhaba hanımefendi. Kolay gelsin.
Buyurun, ne istiyorsunuz?
Ben iki tane yüzük almak istiyorum. İki tane.
Maalesef sen gerçek bir Sonic değilsin. Rengarenk Sonic olmaz.
Versene yüzükleri. Parasını alacağım zaten. Ben bir Sonic'im, tamam mı?
Maalesef üzgünüm. Böyle bir Sonic Yok.
Ne kadar saçma bir sistem. Sadece Sonic'le yüzük mü satılır? Ben de bir Sonic'im işte rengarengim.
Doğru söylüyor arkadaşım. O da bir Sonic.
Üzgünüm. Çıkar mısınız artık dışarıya? Satın alımınızı yaptınız.
Boş ver bebek Sonic, gel. Bende iki tane yüzük var zaten. Bir tanesini sana veririm.
Bunun yüzüne kalmadık. Sonrasında bunu gününe gösterelim.
Merak etme bebek Sonic. Aklımda güzel bir plan var onun için. Al bakalım, bu yüzük senin, bu yüzük benim. Şimdi bu yüzükler bakalım neler veriyor.
Evet Enes amca neler veriyor?
Kafamın yanına koyuyorum. Şimdi bize büyük ihtimalle efekt verecek ya da büyüyeceğim, bilmiyorum.
Ne değişti sende Enes amca?
Bende ne değişti? Aa, daha yükseğe zıplıyorum ve daha hızlıyım.
Bende de hız olmuş. Vay hızlıyım he.
Bayağı hızlısın he. Gel bir yarış yapalım bakalım kim daha hızlı. Şuradan koşalım bakalım.
Tabii ki de ben.
Harbiden bayağı hızlandın. Tamam, yüzükler işe yarıyor. Şimdi köylüleri trolleyelim mi bebek Sonic? Aklımda çok iyi troller var.
Kesinlikle bu işte varım. Hadi bir şeyler yapayım.
Beni takip et. Şimdi şurada bir tane köylü görmüştüm. Buradaki köylünün evini kaldıralım bebek Sonic. Bu köylü zengin biraz. Evi alıp bir tarafa koyalım. Sonrasında diyelim ki senin evin kaldırılmış. Ardından o da desin ki yardım edin. Sonrasında biz yardım ederiz, para alırız.
Tamam güzel fikir. Bende güç var.
Tamam o zaman sen kaldır.
Kaldırdım. Nasıl ama?
Vay be bebek Sonic, çok havalısın ha şu an. Çok kaslısın. Kızlar olsaydı onlara çok güzel hava atardın.
Değil mi? Çok havalı olurdum. Kızlar kesin bana bayılırdı.
Şuraya koyalım şimdi. Ha, nereye koyalım sence evi?
Bence ağacın üstüne koyalım ve komik gözükeyim.
Tamam, o zaman bir tane ağacın üstüne yerleştir.
Çok komik oldu ya. Şuna bak. Ağacın üstüne evi gitti adamın. <laughs>
Çok iyisin ya. Harbiden bayağı komik oldu bebek Sonic. Gel şimdi onu bekleyelim.
Evet ya, bayağı hem kaşlıyım hem puyoyum hem akıllıyım.
Ya bebek Sonic abartma sen de. Her şeyi abartıyorsun.
Ama şu an öyleyim değil mi? Havalıyım.
Havalısın. Ben de havalıyım değil mi Shin Sonic olarak?
Kesinlikle hem korkutucusun da.
Olamaz. Evim, evim nerede?
Geçmiş olsun köylü. Evin nerede?
Bilmiyorum. Sen korkutucusun biraz.
Yok yok korkma. Senin evin hangisi oluyor?
Olamaz. Evim nerede? Aa, ağacın üstündeki benim evim. Oraya nasıl gitti o?
Vallahi bilmiyoruz ya. İnan biz de bilmiyoruz. Çaktırma bebek Sonic.
Bilmiyoruz biz de köylü. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Artık yeni ev yaparsın kendine.
Ya siz güçlüye benziyorsunuz. Alabilir misiniz evimi oradan?
Aslında arkadaşım alabilir rengarenk Sonic. Ama bunun bir karşılığı olacak, kusura bakma.
Ne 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 karşılığı olursa veririm. Lütfen evimi geri getirin.
Tamam o zaman. Gel arkadaşım yardım edelim. Hem iyilik yapmış oluruz. Sevabımız olur. Kötü insan olmamış oluruz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evimi getirin. Size gerçekten hakkınızı vereceğim.
Bebek Sonic planımız tıkır tıkır işliyor. Çabuk onu tekrardan kafana al ve tekrar buraya getir.
Enes amca valla bu plan acayip mantıklıymış. Şimdi bize bir sürü para verdi değil mi Zengin bu.
Aynen aynen. Zengin biraz para verir. Evet getirdik evini. Tam nereye koyalım?
Tam benim ortama doğru koyarsanız yani geriye çimenliğe doğru koyun. Lütfen.
Tamamdır. Hayırlı oldu. Hayırlı olsun evin.
Hayırlı olsun köylü evin. Bize karşılığını vermesen de olur yani. Canın sağ olsun.
Yok teşekkür ederim. Bunun karşılığını benim içimden geliyor vermek. Çok sağ olun beyler. Çok teşekkür ederim rengarenk Sonic. Sen çok iyisin.
Ne demek efendim? Bu bizim vatandaşlık görevimiz. Biz bir Sonic'iz. Ondan dolayı yaptım. Yoksa yanlış anlamayın. Para için yapmadım.
Al şunları delikanlı. Harcarsın.
Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Bebek Sonic harbiden kaptık. Sana ne dedim ben?
Vallahi çok şey yaradı bu plan Enes amca. Harbiden köylülerden böyle para alıyoruz.
Harbiden çok iyi oldu. Böyle para girer eve. Hem kirayı falan da öderiz.
Kesinlikle. Enes amca şimdi şu Emin Olsa gününü gösterelim mi?
Gösterelim. Gel, aklımda çok güzel bir plan var. Arkadan dolaşalım. Gel beni takip et. Şimdi şöyle yapıyoruz canım arkadaşım. Sen gidiyorsun ve markete diyorsun ki ben bu marketi yakacağım. Bana sen yüzük satmadın. Ben de bu marketi yakma planını düşündüm. Ondan sonra marketi yakmaya başla. Sonrasında ben geleceğim. Ardından Emiros'a yardım etmiş gibi yapacağım. Ve sonrasında para verir bence. Ne dersin?
Kesinlikle veyi. Vermezse de işte Enes amca. Aa, bu yangın söndürme tüpünü de.
Tamam sen git hadi. Ben şimdi seni buradan izliyorum.
Bu iş bende, izle şimdi. Demek bana yüzük satmazsın he. Şimdi ben burayı yakmaz mıyım kızım, al sana.
Eyvah! Ne yapıyorsun? İmdat! Yardım edin! İmdat!
Olamaz. Burada ne oluyor? Kötü Sonic seni. Hemen söndüreyim şunu. Hemen defol buradan, defol. Al bakalım sana. Al bakalım, kaybol buradan çabuk. Hem de hemen.
Of ya. Nereden geldi bu shin Sonic? Bütün planımı mahvetti.
İyi misin Amy Rose?
Ay teşekkür ederim, sağ ol. Sen olmasan var ya ne yapacağımı bilmiyorum.
Rica ederim. Bu benim vatandaşlık görevim. Ye yerine getirdim. O benim arkadaşım değil artık. Önceden arkadaşımdı. Kavga ettik.
Anladım. Teşekkürler, sağ ol. Sana şöyle bir ikramda bulunuyorum.
Ne gerek var Amy Rose ya? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Asıl ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Geçmiş olsun tekrardan. Arkadaşlar ne dedim size? <laughs> Çok iyi kandırdık ya. Harbiden çok iyiyiz. Bebek Sonic gel, gözükme gözükme. Görebilir miyiz oradan?
Enes amca ne yaptın? Aldın mı para?
Almaz olur muyum? altmış dört tane elmas aldım.
Vay be! Bu iş acayip iyi he. Şimdi bir tane daha köylüyü dolandıralım mı?
Dolandırma değil de Bebek Sonic. Şimdi ona güzel bir şaka yapacağız. Bir tane köylü, şurada mezarlığımız var. Mezarlığa gömelim. Sonrasında köylü uyanınca yardım et yardım et diye çığlığını duyarız. Yardım ederiz. Para alırız. <laughs>
Vay be! Bizim kafalar harbiden çok iyi çalışıyor.
Gel bakalım, uyuyan köylü arayalım. Bu evde uyuyan köylü var mı? Yok. Burada var. Bebek Sonic. Çaktırma. Şimdi köylüyü elime alacağım. Ama bunu dikkatli yapmam gerek. Uyanabilir. Şöyle alalım. Tamamdır. Elimde şu an.
Enes amca uyanmasın.
Sen de yatağını al. Yatağını al. Yatağını mezarlığın oraya bir yere koy. Uyur gezermiş gibi yaparız.
Tamam tamam. Geliyorum
Evet işte burası. Şurada hangi mezara gömsek? Şu soldakine gömelim. Şu iyi gibi. Geliyor musun bebek Sonic? Çabuk ol. Buraya gömelim şimdi köylüyü. Sonrasında üstünü kapatalım. Uyanınca der ne oluyor ne oluyor yardım edin falan der. O zaman yardım ederiz. Tamamdır, mışıl mışıl uyuyor.
Evet.
Kapattım üstünü.
Enes amca bu plan da işe yararsa var ya güzel para alırız.
Aynen, yatağı da güzel yere koymuşsun bak. Harbiden akıllısın. Yatağını ama göstersek bence şu çatının üstüne alalım. Daha saçma bir yere alalım ki bu da desin yatağımın burada ne işi var falan desin.
Aa tamam o zaman yatağı da çatının üstüne koyalım. Ne zaman uyanıyor acaba?
Evet bebek Sonic şu an çok iyi oldu. Bakalım ne zaman uyanacak. Sessiz ol, tamam mı? Sesini duyalım.
Tamam Enes amca.
Biz harbiden çok akıllıyız bebek Sonic. Çak bir beşlik.
Çak bir beşlik.
Yardım edin, yardım edin. Kimse var mı?
Uyandı. Çaktırma bebek Sonic.
Yardım edin Allah'ım. Öldüm mü ben Allah'ım? Yardım edin. Öldüm mü ben? Galiba öldüm. Yapacak bir şey yok. Galiba cehennemdeyim. Yanıyorum.
Köylü, iyi misin köylü?
Oh, şükürler olsun, yardım edin. Mezara gömülmüşüm.
Nasıl mezara gömüldün ya? Seni kim mezara gömebilir? Gel çık oradan. Ne işin var senin burada? Mezarlıkta insana ne iş olabilir?
En son uyuyordum. Vallahi haberim yok mezarda olduğumdan. Nasıl geldim ben buraya?
Bilmiyorum ki. Bak burada bir tane yatak var. Bu yatak senin mi?
Aa, bu benim yatağım.
E, seni buraya kim getirmiş olabilir? Kendin geldin herhalde. Uyur gezer misin?
Bilmiyorum ki. Allah razı olsun, ben en iyisi bir doktora gideyim.
Kesinlikle bir doktora git. Sen bayağı kötüsün. Senin bu durumun hiç iyi değil. Kendine hemen bir doktor bulsan iyi olur.
Tamam, teşekkür ederim. Tanıdığınız doktor var mı?
Benim aslında arkadaşım doktor. Rengarenk bebek Sonic.
Aa, tamam. Peki beni tedavi edebilir mi?
Tabii ki de.
Biz en iyisi özel bir yere gidip seninle konuşalım canım arkadaşım. Gel bu evin içinde konuşalım.
Olur vallahi doktor bey. Çok iyi olur.
Arkadaşlar bu iş harbiden iyiymiş. Keşke bu kıyafetleri daha önceden kullansaydım. Çok şey yarıyor şu an. Bebek Sonic'le birlikte para kazanıyoruz. Ve insanları trollüyoruz. Komik oluyor hem de. Tamamdır. Bebek Sonic yeterli oldu mu?
Evet geçmiş olsun abi. Payalayı da teşekkür edeyim. Sağ olasın.
Vallahi Allah razı olsun senden. Senin hakkını asla ödeyemem. Çok işe yaradı. Bu taktikler olmasaydı ben şu an iyi değildim. Bir dahakine yatmadan önce suyumu içeceğim.
Kesinlikle abi unutma. Bak bu tavsiyeyi kimse vermez.
Bu ne kadar saçma bir tavsiye. Zaten yatmadan önce su içilir genelde. Neyse.
Oldu, teşekkür ederim tekrardan size. Çok sağ olun. Ben en iyisi biraz dua edeyim.
Enes amca vallahi payalayı çaktım.
Bebek Sonic ne kadar saçma bir tavsiye vermişsin. Yatmadan önce zaten herkes genelde su içer.
Ama bazen içmeyenler de vardı.
Doğru. Arkadaşlar siz peki hangi taraftasınız? Yatmadan önce su içenler tarafında mı? Ya da süt içenler tarafında mı? Yoksa yatmadan önce hiçbir şey yapmayan tarafında mısınız? Bir ya da iki yap yazarak belirtebilirsiniz. <laughs> Ben vallahi yatmadan önce su içiyorum bu arada.
O zaman demek ki sana gerek yok.
Evet, çok iyiydi Bebek Sonic. Harbiden bu kostümler çok işe yaradı. Helal olsun bize. Bayağı fazla para da kazandık. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bence komik oldu ve insanları güzel bir şekilde trolledik. <laughs> Çok eğlendim ben. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Enes Arslan Kaçar. Sizleri seviyorum. Bay bay.